Netanyahu da bu işgal planlarını elbette batılı ülkelerle koordine ediyor. Batılı ülkelerden doğrudan destek ve yardım alıyor diye düşünüyorum.
Hı hı.
Fakat günün sonunda Sinem Hanım, Ceyhun Bey çok güzel bir çerçeve çizdi. Bu stratejinin hayata geçirilmesi mümkün değil. Az önce kısaca ifade etmiştim. Yani bin dokuz yüz altmış yediden iki bin altı yılına kadar tıpkı Batı Şeria'da olduğu gibi Gazze'de de İsrail terör devletinin yerleşimcileri vardı. Orada da İsrail askerleri vardı. Orada da İsrail'in, e, topyekün bir, e, parçalayıp yutma politikası vardı. Fakat günün sonunda ne oldu? Gazze boğazlarına takıldı ve oradan çekilmek durumunda kaldılar. Bugün İsrail'in hem askeri olarak hem stratejik olarak hem de ekonomik olarak Gazze'nin işgalini sürdürmesinin imkanı, mümkünatı yok. Bakın, Kara Savaşı'ndan bahsetti Ceyhun Bey. Şimdi Hamas mücahitlerinin elinde olan silahlar çok iptidai silahlar. Ve o iptidai silahlara rağmen İsrail terör ordusu çok büyük zayiatlar ve kayıplar veriyorlar ve Hamas'ı bitiremediler. Şu anda İsrail medyasında Hamas'ın yedi Ekim'den önceki kapasitesine ulaştığı ve hatta bunu aştığı tartışılıyor. Yani Netanyahu'nun politikaları bırakın sonuç vermeyi, yani İsrail'in lehine bir, bir takım sonuçlar üretmeyi Gazze'de tam tersine direnişi güçlendirmiş ve büyütmüş gibi görünüyor. O yüzden ben bu politikaya tam manasıyla bir çıkmaz sokak politikası diyorum. Yani Netanyahu bugün olmazsa yarın, yarın olmazsa öbür gün mutlaka geri adım atmak zorunda kalacak. Çünkü kamuoyunda da gittikçe desteği azalıyor. Bu savaşı sürdürmek için arkasına almaya çalıştığı kamuoyu desteğinin de ben açıkçası gün be gün eridiğini görüyorum. Geçtiğimiz günlerde biliyorsunuz yüz binlerce insan yine Tel Aviv'de sokaklara döküldü. Yani siz böyle bir savaş yürütüyorsunuz. Batılı ülkelerin desteğini arkanıza alarak bir takım soykırım politikalarına, açlıktan soykırım uygulama politikalarına başvuruyorsunuz ama günün sonunda elde ettiğiniz hiçbir şey yok. Dolayısıyla Sinem Hanım, ben bu politikaların duvara toslayacağını düşünüyorum. Netanyahu'nun da açıkçası sadece Gazze bağlamında, Filistin bağlamında bu uyguladığı politikalar nedeniyle tamamen siyasetten silineceğini düşünüyorum. Çünkü bunun başka bir yolu görünmüyor artık Sinem Hanım.